Kimseye benim kırgınlığım yok. Ben görevimi yaptım, bıraktım. Sokaktaki insanlar da her şeyin farkında, herkes her şeyi biliyor. Fenerbahçe'de iki dönem teknik direktörlük yaptım. İkisinde de ligi ikinci bitirdim. Oynanan futbol da ortada, aldığım puanlar da ortada, istatistikler de ortada. Arda yetenekli bir oyuncu. Fenerbahçe'nin çocuğu, evladı. Ama bazı ufak tefek öğrenmesi gereken şeyler var, eksikleri var. Siz futbolu tamamen geliştirmek, başarılı olmak istiyorsanız bir kere antrenörünüze güvenmek zorundasınız ekibiyle beraber. Onun işine karışmamanız gerek. Antrenörünüzün alacağı kararlara saygı göstermeniz gerekir. Çok kolay Türkiye'de antrenör göndermek. Çok kolay. Kulüp başkanlarımızın inandığı, güvendiği antrenörlere sabırlı, hoşgörülü olması lazım. Anadolu Kavağı'nda doğdum. Babam balıkçıydı. Ben de boş zamanlarımda babama yardım ediyordum. Futbolu çok seviyordum. Bir gün turnuva vardı. Turnuvaya Sarıyer'den Baba Recep lakaplı bir eski futbolcu geldi. Bizim Kavak'tan oynadı. Ben de A takımda burada abilerin arasında ara sıra çıkıp antrenmanda onlara yardım ediyordum. İşte beni de adam olmayınca araya alıyorlardı. Orada beni Recep abi gördü. Bizi birkaç kişi Sarıyer denemelerine götürdü. Sarıyer genç takımına seçildik. Oradan da ben A takıma yükseldim. Genç milli takım, A takım derken Sarıyer 2. Liginde futbol oynuyordum. Oradan Gaziantep'e transfer oldum. 2 yılın sonunda Fenerbahçe'ye transfer oldum. Bir P ile ben Fenerbahçe'ye geldim. Beni yönetim kalmamı çok istedi Gaziantep'te. Ben hayır dedim. Yani ben kesinlikle buradan ayrılmak istiyorum. Ya Fenerbahçe'ye giderim ya da futbol oynamam dedim. Tekrar geriye dönersek çocukluk yıllarımda Anadolu Kavaklıyım. 5 kardeşlik, 4 erkek bir kız. Ablam İsviçre'de evli, yaşıyor. Babama balıkçılık zamanında yardım ediyorduk. Yani ağ çekiyorduk, halat çekiyorduk. Ona yardım edecek birisi lazım. Sonuçta abim biraz hastaydı benim. Hasta olduğu için de babam benim futbol oynamamı istemiyordu. Yani bana da bir şey olur, sakatlanırım. İkinci oğlum da sakat kalır, biri hasta, bu da sakat kalırsa ben onlara nasıl bakacağım? O zaman tabii ki biraz ekonomik durumumuz ailece iyi değildi. Balığı tuttuğun gün karnın doyar, tutmadığın gün yarı açsın yani. Sonuçta babam hiçbir zaman futbol oynamamı istemezdi. Hatta bazen bana kızardı. Ben de kaçardım, top oynardım. Hatta bir iki kere de babamdan böyle o zaman küçük bir dayak yedik yani futbol oynuyorum diye. Kaçtım çünkü. Gaziantep'e Sarıyer'den transfer olduğum zaman o zamanın parasıyla iyi bir para almıştım. Babamla oturduk, konuştuk. Aldım transfer paramın peşinatını ben babama vermiştim. Babam çok mutlu oldu, gözleri doldu. Oğlum dedi, teşekkür ederim, Allah razı olsun dedi. Ama şunu unutma dedi, sana dedi biz bir aile terbiyesi verdik. Hayatım boyunca dedi sana söylediklerimi, benim ailece bizim karakterimizin ne olduğunu hiçbir zaman unutma dedi. Yoksa sana hakkımı helal etmem dedi.
Oynamadım, ses çıkartmadım, çok çalıştım, ıslıklandım, yeri geldi yuvalandım, yeri geldi protesto edildim. Ama günün sonunda ben ne yapıyorum, ne yapmalıyım, daha iyi olmam için daha, daha, daha bugünlere öyle geldim ben. Çok çalıştım. Hep hayal ettim. Başaracağımı biliyordum, bunu hissediyordum. Çok çalıştım. Mesela antrenman biterdi, gelirdim bu dağlarda koşardım. Balıkçı kurşunları var, ayak bileklerime bağlardım. Şurada bayır yukarı bir yer var, orada koşardım, çalışırdım kendimce. Belki <laughs> abartılı olacak ama birçok insanın dayanamayacağı şekilde çok çalıştım. Çok uğraştım, çok emek verdim. Allah da bana emeklerimin karşılığını verdi. Hayallerimi gerçekleştirdim. Ama daha hayallerim bitmedi. Daha birkaç tane daha hayallerim var. Onları da inşallah gerçekleştireceğim. Şampiyon olmak, Fenerbahçe'de, başka kulüplerimizde, Anadolu kulüplerimizde şampiyon olmak, kupalar kazanmak, A milli takıma teknik direktör olmak, belki bir adım üstü Avrupa kupalarında başarılı olmak, bir final oynamak, belki bir kupa. Fenerbahçe'de de oynamak kolay değil tabii ki. 11-12 sene Fenerbahçe'de futbol oynayıp Fenerbahçe'de futbolu bırakmayı hep hayalimde o vardı. Futbolu bıraktıktan sonra da Fenerbahçeli İsmail olarak hep hafızalarda kalmak, insanların kalbinde kalmayı, gönlünde olmayı hep hayal ediyordum. Bunları çocukluğumdan beri hep düşünerek hareket ettim. Sonuçta futbol bitti. Beni altyapının başına getirdiler, PAF takımının. Pereira gelmişti Fenerbahçe'nin başına. Bana ilk dörtlü tandem oynamayı Pereira hocam öğretti. Boş zamanlarımda A takımın antrenmanlarını izliyordum. Ona sorular soruyordum. O da bana öğretiyordu, gösteriyordu. Antrenörlük hayatımda böyle başladı Fenerbahçe'de. İlk Fikirtepe'de, toprak sahada başladık. O gün ilk antrenmanından bugüne kadar 20 yıl geçti neredeyse. Fenerbahçe'de Aykut Hoca ile çok başarılı günlerimiz oldu. Lig şampiyonu olduk, kupa şampiyonu olduk. UEFA'da yarı final elde ettik. Daha sonra bir 3 Temmuz süreci yaşandı. 3 Temmuz sürecinde Aykut Hoca gerçekten çok güzel bir duruş sergiledi. Biz de onun etrafında, yanında, onunla beraber hep ona destek verdik. Kulübümüzün, bu Fenerbahçe'mizin, büyük çınarın ayakta kalması için el birliğiyle herkes elinden geleni fazlasıyla yaptı. Ersun Hoca ile şampiyonluk yaşadık. Ondan sonra da bana teknik direktörlük görevi layık görüldü Fenerbahçe'de. Ben de elimden geleni yapmaya çalıştım Aziz Yıldırım'ın döneminde. Sonuçta devreyi lider bitirdik. Şampiyonun en büyük favorisiyken devre arası bir iki tane oyuncu istedik. O günkü şartlarda ekonomik olarak kulübün imkanları tam olarak yeterli değildi. O transferler yapılmadı. Sonuçta bir de kurşunlandık. Bir suikaste uğradık. Ama ona rağmen şampiyonluk yolunda çok iyi futbol oynayan, son 25 yılın istatistiklerini kıran, bir sene sonra aynı puanı almamıza rağmen şampiyon olamadık. Dediğim gibi o suikast, o silahlı saldırı olmasaydı biz o sene de şampiyon olabilirdik. En son tekrar Fenerbahçe'de bir göreve talip olduk. Biz de elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı düşünüyorum ben ve ekibim olarak. Bütün hayal ettiklerimi, hayallerimi gerçekleştirdim. Kariyerimin en anlamlı bence herkesin oynanan futbolu, Taktik anlamda, fiziksel anlamda, bilgi ve beceri anlamında beni kabul etmeyen insanların bile kabul etmesi, bunu söylemeleri beni çok mutlu etmişti. Bu şekilde sezonu bitirdik, görevimizi teslim ettik. Fenerbahçe'de iki dönem teknik direktörlük yaptım. İkisinde de ligi ikinci bitirdim. Oynanan futbol da ortada, aldığım puanlar da ortada, istatistikler de ortada. Halkın bana gösterdiği teveccüh de ortada. Kolay değil. Takımınız, oyuncularınız protesto ediliyor, beğenilmiyor. Zor şartlar altında gelmişsiniz. Bir şeyleri de düzeltmeniz gerekiyor. Bu görev de size verilmiş. Bu kadar negatif bir ortamda bu sorumluluğu almak kolay değil. Ben bu cesareti gösterdim. Bu sorumluluğu aldım. Kendime ve ekibime güvenerek, artı Büyük Fenerbahçe taraftarına da güvenerek. Onların bir şekilde benim vereceğim mesajlara kulak vererek bizi, takımı destekleyeceklerini biliyordum. Buna inanarak ben geldim oraya. Sağ olsunlar, onlar bize çok büyük destek verdiler. Birkaç maç gene protesto ettiler ama takımdaki ışığı gördüler. Size neden ıslıklıyorlar? Neden sizi taraftarlar protesto ediyorlar? Bunları unutun. İçsel olarak her maç 50 bin kişinin önünde size alkışlandığınızı, takdir edildiğinizi, beğenildiğinizi, o coşkuyla oynadığınız futbolu gözünüzün önüne getirin dedim. Ve bizim bir borcumuz var dedim bu taraftara. Bu borcumuzu ödeyeceğiz dedim. Onlar da sizi takdir edecekler dedim. Sizi en güzel yere koyacaklar. Ve bir gün gelecek diyeceksiniz ki hocam maç bitmesin, devam edelim, oynayalım isteyeceksiniz. Çünkü bu güzel oyunu oynadıkça 50 bin kişinin arkanıza alarak onun coşkusunu almak, o futbolu oynamak çok farklı bir şeydir. Ve bunları çok şükür biz sağladık, başardık. Ve o 50 bin kişi geliyordu, takımı alkışlıyordu. Oyundan çoğu çıkmak istemiyordu. Maçtan sonra diyorlardı ki hocam keşke bir maç daha olsa oynarız. Niye? Artık onun tadını almışlardı. Bence Avrupa'daki yani orta halli takımları çalıştıran antrenörlerle aramızda hiçbir fark yok. Bence bazı antrenörler fazlalığı bile var. Türk antrenörler olarak yani kendi PR'ımızı mı yapmıyoruz? Birkaç tane antrenör Avrupa'da çalışsa belki bu algı kırılacak. Antrenörlük hayatımda son Fenerbahçe'de Galatasaray maçıydı kendi evimizde. 50 bin kişiye olan borcumuzun olduğunu taraftara, bu taraftara borcumuzun bu maçla ödenebileceğini, ödemeniz gerektiğini, ödememizin gerektiğini bu düşünceyle, bu inançla sahaya çıkmalarını istedim. Geri kalan kısmını konuşmuyorum bile dedim. Bunu unutmayın. Bu taraftarı borcumuzu ödeyeceğiz bugün. Yani o konuşmaya unutmam yani. O konuşma sonuçta hepsi gözümün içine baktı. Oradaki aldığım elektrik zaten o maçı kazanacaklarının bana mesajını vermişlerdi zaten. Dikkat. Mesela buradaki takımda Attila Szalai, yerlilerden mesela Mert Hakan, yani karakterli çocuklardı. Yani takımı enerji veren oyuncular bunlar. Takımı tutan oyunculardı. Mesela Altay Bayındır çok karakterli bir çocuktur. Emre Belözoğlu çalıştığım zaman hırslıdır, karakterli çocuktur. Bunlar içeride takıma sahip çıkan, takımın yani olmazsa olmazı gibi. Mesela Szalai oynamıyordu ama takıma müthiş bir enerji veriyordu. Arkadaşlarına saygı gösteriyordu. O enerji zaten takımı ateşliyordu. Arda yetenekli bir oyuncu.
Fenerbahçe'nin çocuğu, evladı ama bazı ufak tefek öğrenmesi gereken şeyler var, eksikleri var. Zamanla daha iyi olacak diye söylemiştim. Bence herhalde yeni gelen hoca da o eksikleri onda gördü ki o şu anda oynatmıyor. Ama yavaş yavaş oynayacaktır. Çünkü önü çok açık bir oyuncu. Yetenekli bir oyuncu. Bu tip oyuncuları korumamız lazım. Korurken de kazanmamız lazım. Çabuk kaybetmememiz lazım. Fenerbahçe ilk teknik direktörü olduğumda kendi taraftarımın bir oyuncu değişikliğinden dolayı beni protesto etmeleri. O oyuncuya bir gol veya bir penaltıya sebep verdi. Maçı kazandık. Kendi evimizde oynuyoruz. Maç 1-1. Bir oyuncu sokuyorsunuz. Kendi taraftarınız tarafından protesto ediliyorsunuz. Yani bu beni çok üzmüştü yani. Sonuçta hepsi geride kaldı. Fenerbahçeliyim ama hayatım sadece Fenerbahçe antrenörlük yapacak anlamına gelmez. Ben başka kulüplerde de çalışabilirim. Yani Fenerbahçe'de bir değişiklik olsun da ben hemen göreve gideyim diye bir beklentim yok benim şu anda. Başka kulüpler de var. Yurt dışından şu an bir iki tane kulüple de temasım şu anda devam ediyor benim yani. Onun için Fenerbahçeli olmak ayrı bir şey, çalışmak çok ayrı bir şey. Zaman gösterecek yani bunu. Şu an bugünden yarına konuşmak için erken yani. Kimseye benim kırgınlığım yok. Ben görevimi yaptım, bıraktım. Sokaktaki insanlar da her şeyin farkında, herkes her şeyi biliyor. Onun için ben çok oralara takılmıyorum yani, bakmıyorum. Bazılarının yazdığı, çizdiği, söylediği değil. Ben kendimi biliyorum, ekibimle beraber ne yaptığımızı biliyoruz. Nasıl bir iş çıkardığımızı da biliyoruz. Nasıl bir iş çıkaracağımızı da biliyoruz biz imkanlar dahilinde. Onun için bunlar hep olacak. Yarın da olacak, öbür gün de olacak. Yani ben oralara çok fazla takıntılı değilim. Mesela Mane ile Campbell Salzburg'daydı. İlk onlarla biz eşleştiğimizde ben onları izlemeye gittiğimde Aziz Başkan'a söylemiştim. Tabii o zaman imkanlar dahilinde onları alamamıştık biz. Campbell Dortmund'a gitti. Mane de Liverpool'a gitmişti. Onlar gibi çok var. Şule'yi istemiştik. O da beğendiğim oyunculardan bir tanesiydi. Siz futbolu tamamen geliştirmek, başarılı olmak istiyorsanız bir kere antrenörünüze güvenmek zorundasınız ekibiyle beraber. Onun işine karışmamanız gerek. Antrenörünüzün alacağı kararlara saygı göstermeniz gerekir. Futbolda bir sistemi oturtmak istiyorsanız en az 2 yıl 3 yıl geçmesi lazım. Türkiye'de bir maç kaybetti diye antrenörlerin işine son veriyorlar. Türkiye'de 5-6 ay çalışmak çok uzun bir süre. Hele yılı tamamladığınız zaman büyük başarı Türkiye'de. Ama Avrupa'da öyle değil. Bir kontrat yapıyorlar. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl. Onlar olaya orta ve uzun vadede bakıyorlar. Türkiye'de 2 maç kaybediyorsun, bir maç berabere kalıyorsun. Hemen başlıyorlar. Taraftarda bir başladım istifadeye, gittin zaten. Çok kolay Türkiye'de antrenör göndermek. Çok kolay. Kulüp başkanlarımızın inandığı, güvendiği antrenörlere sabırlı, hoşgörülü olması lazım. Taraftarlarımızın da sabırlı ve hoşgörülü. Birazcık bekleyin bakalım. Şöyle bir 5-6 ay geçsin. Bu antrenör ne yapıyor? Ne yapmak istiyor? Bir görün, tartın, ondan sonra kararınızı verin. Hep böyle bir tedirginlik var yani. Özellikle Anadolu'da çalışan antrenörler arkadaşlarıma, meslektaşlarıma Allah yardım etsin. Allah güç kuvvet versin. Çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Belki yarın gene bir Anadolu kulüplerinden teklif alacağım. Gidip gene çalışacağım. Sonuçta ben bu işi kariyer için Ekmek parası için yapıyorum. Anadolu kulüplerine çalışmak çok güzeldir. O şehirleri mutlu etmek, taraftarlarını mutlu etmek, başarılı olmak. Ya bu gerçekten çok güzel şeyler bunlar. Hele ki küçük şehirlerde bir iki galibiyette bile o şehirde taraftar sizi bağrına basıyor. O hafta elde ettiğiniz galibiyetle yaşıyorlar. Bunlar çok güzel şeyler. Size güvenmiyorlarsa, size karşı ortada bir negatif bir durum varsa, yani bunu uzatmanın bir anlamı yok ki zaten. O zaman güzellikle ben son iki tane kulübümde öyle yaptım. Konuştuk başkanla. Başkan dedim kulübün önünü açmamız gerekiyor. Yeni bir heyecan, yeni bir enerji, yeni bir motivasyonla ben ayrılayım. Teşekkür ederek sarılıp öpüşüp ayrıldık mesela. Ben çok fazla uzatmam iş. Onu gözlemlerim zaten. Bir tane ufak böyle 6,5-7 metre balıkçı teknem var. Ara ara ondan işte denize çıkıyorum. Boş zamanlarımda onu karaya çektiğimde işte onun boyası, macunu, zımparası, onunla uğraşıyorum. Siliyorum, yağını değiştiriyorum. Birçok şeyle uğraşıyorum. O beni bütün stresimi alıyor. Rahatlıyorum, kafayı dağıtıyorum. Hayatım yani. Alex Ferguson da demiş ya, boş zamanında işte teknemle o da boya yapıyormuş. Ben bilmiyorum, sonradan okudum. Ya burada doğdum. Arkadaşlarım burada, akrabalarım burada. Burada daha güzel vakit geçiriyorum. Her sokak, her yer benim doğup büyüdüğüm yer. Burada daha mutluyum yani.